Başlayalım. O halde seni tanımlayan tek kelime istiyorum. Mütevazi, özgüvensiz, yavaş, tembel, anksiyete, açık. Mütevazi. Aralarında en çok hoşuna giden fotoğrafı seçme istesek peki? Bence bura. Üst mevkilerinle ilişkin nasıl olur? Genellikle uyumlu bir insan, sıkıntı yaşamam. Duruma ve hocasına bağlı olarak değil. Uyumlu bir insanım. İnsanların sevgisini kazanmak konusunda düşüncelerin nedir? İnsanlar beni seven genelde sevmek zorunda değil, pek de umurumda değil zaten. Onların sevgisi de nefret de bana güç verir. İnsanlar beni sever genelde. Bir çizgi roman karakterini seçmek istesek. Ben bunu seçeceğim. Profesyonel bir futbolcu olduğunu hayal et şimdi de. Gol sevincin nasıl oldu? Beni buraya getiren şeyle teşekkür ve selam şeklinde olurdu. Atletik varken golü ben attığıma göre benimle ilgili olurdu. Aslında üçünü de yapardım ama ben bunu seçeceğim yine de. Son sorumuz. Futbolda ülke başarısı sadece kupa ve kupalar mıdır? Ülke başarısı sadece kupa ve kupalar mıdır? Bence hayır. Dimitri Payet. Evet, bu testi yaptık arkadaşlar. Dimitri Payet çıktık. Payet çıktık. Aitsin. Türkiye'den hangi takımı tuttuğunu öğrenelim. Beşiktaş. En çok merak ettiğin, takip ettiğin ve tutkulu olduğun konu hangisi? Tabii ki de spor. Dünyada en çok görmek istediğin yeri öğrenelim bir de. Dur şöyle bir bakayım. Aslında her yeri görmek istemem. Bak şunu görmek istemem. Şu boğalıyı görmek istemem.
Şuraya. Bura çok güzel. Sen bir teknik direktör olarak bir takımda en çok hangisine önem verdin? Sistem, sistem, sistem. Yetenekli futbolculara, istikrara, pas oyununa, takımı sırtlayan süperstarla, kontra atak futbolu, iyi bir defansa, altyapıya, takım oyununa. Tabii ki de takım oyununa. Bence. Peki ya da mevki senin için peki ya hangi mevki senin için daha önemli? Bence orta saha ya. Orta sahanın merkezi. Ne kadar seviliyorsun? Kendini 1'den 9'a puanla. 1 en düşük olmak üzere. 8 diyelim. En büyük düşmanın desek. Hiçbir düşmanım değil. O yüzden kimse benim düşmanım olamaz. Penaltıyı nereye kullanırsın? Şuralara kullanırım. Son olarak bir saç modeli seç. Borussia Dortmund. Bunda da Borussia Dortmund. Şimdi futbol testi Red Bull. Bu sorular nerede? Hadi başlayalım. Hangisi turnuvanın en genç oyuncusudur? Daniel Mbappe. What? Arzani. En yaşlı futbolcusu şey bu. Evet. 45 yaşında mı 46 yaşında mı neydi? Kaleci. 425 dakika sahada kalmasına rağmen henüz isabetli şut atamamış santrafor kimdir? Suarez mi? Giroud mu? Abi ikisi arasında kaldım şimdi. Suarez mi Giroud mu? Bence Suarez. Abi Giroud'ymuş ya. İkisi arasında kalmıştım. Yarı finale çıkana kadar üst üste 24 maç yenilgi görmeyen takım Belçika. Turnuvanın favorilerinden olmasına rağmen Panama'dan sonra en çok gol yiyen takım Arjantin galiba. Evet. Turnuvanın yarı finalinde Almanya ve Brezilya yoktu. Bu doğal en son ne zaman yaşanmıştı? Bilmiyorum ama bunu. Dur atacağım. Attım. 30'da yaşanmış, 1930. Maçlarda en çok sarı kart gören oyuncu hangisidir? Bunu da attım. O doğru çıktı. Attım, doğru çıktı. Bunu bilmiyordum gerçekten. İngiltere tarihinde kaç kez yarı finale yükselmiştir? 3. Doğru.
Çeyrek finalde attığı golle Michael Owen'dan sonra kupada gol atan en genç İngiliz oyuncu kim oldu? Harry Maguire, Dele Alli, Jesse Lingard. Bilmiyorum ki bunu. Dele Alli. Aa, doğru çıktı. Rusya'da 20. maçına çıkan ve bu alanda en çok maça çıkan ikinci hoca olmayı başaran teknik direktör hangisiydi? Löw. Attım. Oscar Tabarez'miş. Bu kupada kendi kalesine gol atarak Marcelo'dan sonra turnuvanın kendi kalesine gol atan ilk Brezilya futbolcusu olan oyuncu kimdir? Bir dakika. Thiago Silva olabilir mi? Gabriel Jesus da olabilir. Üçü de olabilir. Şu an çok şey. Bence Thiago Silva. Abi Fernandinho çıktı. İçimden aslında Fernandinho geçiyordu. Thiago Silva'yı seçtim arkadaşlar. Almanya'da maçında forma giyerek bu kupada 5 farklı dönemde de sahaya çıkan 3. oyuncu olmaya başaran isim kimdi? Kim? Honda mı? Attım. Şimdi dur. Neyse, bir sonraki turnuvada 6 tane doğru 6 tane yanlış bildik. İdare eder. Ama bazı sorular çok şaşırtıcıydı ve bilmediğimdi. Şimdi Allah bir dakika. Avrupa'dan 20 stadı bilecek misin? Bilebilir miyiz sizce? Test nerede? Test yok. Test nerede? Neyse bir dakika. İşte. Hı. Bir burada. Bura şey Bayern Münih'in Allianz Arena. What, ne oldu? Hı, tamam doğru çıktı. Bura Dinamo Zagreb'in mi? Lyon'un mu? Yok, Atletico Madrid bura. Evet doğru. Real Madrid bura. Doğru. Tabii ki de Barcelona. Belli. Dortmund. Valencia bura. Adamın formasından şey yaptım. Bura neresi? PSG mi? Benfica da olabilir. Aa, Milan ve Inter. Benfica bura.
Atıyorum Schalke. Napoli'ymiş. Bura oha. Bura Juventus. Aa, Sevilla çok güzel sahası varmış. Porto bura. Ama bunlar eski sahaları olabilir çünkü bazı takımlar yeni sahaları yapıldı arkadaşlar. Ajax. Okey. Atletik Bilbao. Attım. PSG mi? Aa. Bunu da attım. What? Juventus mu? Yalnız stadyumu göremiyoruz ki. Lille. Aa, son soruda da yanlış bilmeye başladı. Bura nere? Dur bak, bu sefer iyi düşünce. Burayı biliyorum, Marsilya. Evet doğru. Galatasaray olamaz yani. Schalke. Abi şu heykellerden anlayabilirdim ya. O heykellere bakmadım neyse. Galatasaray. Bura Schalke'nin. What? Zaten Schalke'ye tıkladım. Neyse onu saymayalım. 13 doğrumuz var. Şunu saymadık çünkü ben bunu işaretledim. 13 doğru 7 yanlış. Bence iyi çünkü bazı zorlar.